İstanbul Sarıyer'de yaşayan yetmiş iki yaşındaki Zennure Karaçorlu dün sabah yürüyüş yapmak için evden çıktı. Zennure teyze aslında demans hastası olduğu için dışarı çıktığında cep telefonunu hep yanına alırdı ama bu kez unuttu, almadı. Bu yüzden de kendisinden dün sabahtan beri haber alan yok.
Anne, biz seni arıyoruz, bekliyoruz, lütfen gel bize. Sarılmak istiyorum ona.
Gözyaşları saatlerdir dinmiyor çünkü annesi spor yapmak için evden çıktı ama bir daha dönmedi.
yetmiş iki yaşındaki demans hastası Zennure Karaçorlu o gün yine sabah saatlerinde yürüyüş yapmak için evinin hemen yakınındaki bu yürüyüş parkur alanına geldi. Aslında yarım saat sonra yürüyüp evine gitmesi gerekirken yaklaşık iki gündür Zennure Hanım'dan haber alınamıyor.
yedi sekiz aydır hiç böyle bir şey yapmadı. Bir gece daha geçirdiği zaman endişelenmeye başlayacağım.
Emekli öğretmen Zennure Karaçorlu iki yıl önce demans hastalığına yakalanınca oğlu da o kaybolmasın diye kendince bir yöntem geliştirdi.
Oben Bey annesini hep telefondan, haritalar üzerinden takip ediyordu. O gün de takip etmek istedi ama Zennure Hanım o gün evden telefonunu almadan dışarıya çıktığı için konum hala evde görünüyor.
Bütün parkur sonuna kadar dolaştım. Geri döndüm eve, belki farklı yoldan o dönmüştür diye ama evde de olmadığını görünce e, Seyrantepe metro istasyonuna gittim. Buraya bir saat kadar önce geldi anneniz dediler.
İddiaya göre Zennure Hanım parka gittikten sonra bir de Seyrantepe metro istasyonuna geldi. Aslında yanında ne bir telefonu ne de bir ulaşım kartı, hatta parası dahi yoktu.
İkna etmiş oradakileri, e, ben kartımı kaybettim demiş. Yenisini çıkarttıracağım. Bugün aşım var, aşımı olmam lazım diye <laughs> ikna etmiş. Oysa ki aşılarının ikisini de yaptırdı.
Yaşlı kadın birkaç ayrı noktada görülmüş olsa da hala bulunabilmiş değil.
Sabah yedi civarı burada Mustafa Kemal Merkezi civarında çimenlerde oturan anneme benzediğini düşündüğü birini gördüğünü söyledi. Bu çevrede aramaya devam ederiz diye koştuk geldik ama şu anda bir netice alamadık.
Annesinin sağlığından endişe eden oğlu şimdi gelecek iyi bir haber bekliyor.
İzleyenlerden de ricam, gözleri açık olsun biraz. Görürlerse lütfen haber versinler.